Evet arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sütlaç yapacağız. Ben sütlaçlarımı önceden hazırladım. Sizlere sundum. Şimdi nasıl yapıldığını sizlere tarif edeceğim. Evet, şimdi malzemelere geçiyoruz. bir litre süt, bir su bardağı kadar bir, bir, bir buçuk parmak eksik pirinç. Pirincimizi döküyoruz. Şimdi üzerine üç su bardağı su ekleyip pirinçlerimizi pişireceğiz. Evet, suyumuzu da alıyoruz. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, buradaki e, önemli nokta pirincimi yıkamadım. E, sütlacıma nişasta kullanmayacağım. Pirinçler kendi nişastasını salacak. Kendi nişastasıyla birlikte pişecek, suyunu çekecek. Suyunu tamamen çektikten sonra da bir litrelik sütümüzü ekleyeceğiz içerisine. Evet, pirinçlerimizi ocağa aldık. Gördüğünüz üzere zaten karıştırınca nişastayı e, salıyor. Kendi nişastasıyla pişecek. Orta ateşte pirinçlerimiz pişene kadar, yani suyunu tamamen çekene kadar, üç su bardağı suyu çekene kadar pişireceğiz. Suyunu tamamen çekince de sütümüzü içerisine ekleyeceğiz. Ara ara karıştıralım kontrollü bir şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere tamamıyla suyunu çekti pirincimiz. Şimdi bir litre sütümüzü içerisine ekliyoruz. Evet, sütümüzün de tamamını ekledik. Bir güzelce karıştırdık. Şimdi orta ateşte sütümüz kaynayana kadar tekrardan pişireceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir on beş dakika kadar süre geçti ve sütümüz kaynadı. Kıvamını aldı. Gördüğünüz üzere şimdi üzerine bir su bardağı şekerimi ekliyorum ve karıştırıp iki dakika daha bu şekilde pişireceğim. Son olarak vanilyamı ekleyip güveçlerimi alacağım.
Arkadaşlar şekerimizi ekledik. Bir beş dakika kadar kaynattık. Şimdi son olarak vanilyamızı ekliyoruz. Bir paketin hepsini eklemedim. Dibinde biraz bıraktım. Karıştırıyorum. Gayet kıvamını aldı bu arada sütlacımız. Evet, vanilyamız da karıştı. İçerisinde eridi. Şimdi sütlacımızı güveçlerimizi alıp fırına ver, vermek için ocaktan alacağız. Evet arkadaşlar, sütlacımızı yaptık. Şimdi e, güveçlerimizi alıp fırına vereceğiz. Kıvamı gördüğünüz üzere bir on beş dakika falan kaynattıktan sonra iyice oturuyor. Şimdi güveçlerimize paylaştırıyoruz sütlaçlarımızı. Arkadaşlar güveçlerimize sütlaçlarımızı boşalttık. Şimdi fırına vereceğiz. Bu arada e, sadece fırın sütlacı olarak değil, isterseniz fırına atmadan bu şekilde de bunu tüketebiliyorsunuz. Aynı, hiçbir farkı yok. Fırın sütlaç, normal sütlaç için ayrı bir tarif gerekmiyor. Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Şimdi tepsimize e, güveçlerimizle birlikte kızarması için tepsimize su ekliyoruz. Bunun suyun bir miktarı yok da ben kolaylık olsun diye açıkçası aldım. Hatta bir tık daha ekleyeceğim. Güveçlerin hafif e, ortasına gelecek şekilde eklediğinizde yeterli oluyor. Şimdi fırınımı iki yüz derecede ısıttım ama fırınımı üst moda alıp ısıttım. Fırınımız da ısındı. Dediğim gibi fırınımızın üst pişirme ayarını alıp ısıtıyoruz ve yine üst pişirme ayarında pişireceğiz. Yoksa alt üst bir açarsak sütlaçlarımızı yemeyiz. Evet arkadaşlar, sütlaçlarımızı fırına koyduk. Şimdi kontrollü bir şekilde kızarmasını bekleyeceğiz. Kızardığı anda çıkaracağız. Çok kızartmayacağız ki yanık tadı almayalım. Evet arkadaşlar, sütlaçlarımızı çıkardık. Üstleri kızardıktan sonra dediğim gibi alıyoruz. Şimdi iki üç saat soğuduktan sonra servis yapabiliriz. Belli bir süresi yok. on dakika, on beş dakika demiyorum. Sadece önemli olan üst ayarda pişiriyoruz. Üst ayar açık olacak. Üstü kızardığı an sütlaçlarımızı alıyoruz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.